Ve keza görüyoruz ki bu alemin sahibi yaptığı nihayetsiz fiillerin delaletiyle harika bir sehavet sahibi olduğu gibi nur ve ziya ile dolu güneşler ve meyvelerle ve semerelerle hamile eşcar ve ağaçlar misüllü pek çok hazineleri vardır. Binaenaleyh bu ebedi sehavet ve tükenmez servet ebedi bir ziyafetgahı ister. Hem bu ziyafetgahın devamını ister. Hem muhtaçların devamı vücutlarını iktiza eder. Zira nihayetsiz kerem, nihayetsiz imtinan ve ten'imi iktiza eder. Bu hal ise ihsan ve in'amlara minnettar ve muhtaç olanların devamı vücutlarını ister. Ve keza şu mucizeli ve hikmetli ef'al-i kerimanenin tezahüratından anlaşılıyor ki sani failin pek gizli kemalatı vardır. Ve daima o kemalatı enzar-ı aleme arz ve teşhir etmek ister. Çünkü daimi bir kemal, daimi bir tezahür ile takdir edicilerin devamı vücutlarını iktiza eder. Çünkü adem-i mutlaka namzet olan insan kemalata kıymet vermez. O kemalatı istihsan ve takdire bedel, istiskal ve tahkir eder. Ve keza bu güzel, müzeyyen ve münevver masnuatın saniinin mücerret-i manevi misilsiz bir cemali vardır. Ve onun o misilsiz ve mahvi hüsnü cemalinin pek çok mehasin ve letaifi vardır ki kısa akıllarımız onları idrak edemez. El cümle o cemalin kesif ayinelerinden biri sat-ı arzdır. Bu sat-ı arz her asırda, her mevsimde, her vakitte daima tecelli etmekte olan o mahfi hüsnü cemalin cilvelerinin gölgelerini daima teşhir, tevsif, ilan ve izhar ediyor. Ve keza hakaiki sabitedendir ki, yüksek bir cemal sahibi bizzat kendi cemalini kendi gözüyle ve bil vasıta başkalarının gözleriyle cemalini ve cemalinin inceliklerini görmek ister. Binaenaleyh cemal sermedi ve daimi olursa behemahal O cemalin inceliklerini gösteren aynelerin de ebedi ve daim olmaları zaruridir. Çünkü baki bir hüsün fani bir müştaka razı olamaz. Zira zail ve fani bir aşkın ebedi ve baki olan mahbubuna muhabbeti adavete kalp olur. Evet, insan eli veya fehmi yetişmediği güzel bir şeyi kendisini teselli etmek için takbih eder. Bu itibarla bu alem sani'i istilzam ettiği gibi sani de alemi ahireti istilzam eder.